Önünde duruyorlar. Sonra da bizim amacımız halka hizmet <laughs> falan yapıyorlar yani. Yerseniz. Buna baktık. Erdoğan, yeni kuşaklarda evlenmeye ve çocuk sahibi olmaya karşı bir mesafe görüyorum. Bunun çokça sebebi var. Bir, neden evleneyim? Teşekkür ederim. Bu bile yeterli bence. Hayır, insanlar evlenmek isteyen de evlenemiyor. Şimdi evlenmek istemeyen adamı anlıyorum. Dünya değişiyor, hayat hızlandı, şu bu. Okey. Ama evlenmek isteyen insan da evlenemiyor. Ne kadar masrafı olduğunu biliyor musunuz? Yine siz suçlusunuz Sayın Cumhurbaşkanım. Ekonominin bu halde olmasının sizin sorumluluğunuz altındaysa ki kendiniz diyorsunuz öyle. Yine burada da siz suçlu oluyorsunuz. Çünkü yani bir düğün yüz binlerce lira tutuyor. Şaka değil ha. Hele bir de eskisi gibi ev alayım döşeyim falan, onu zaten unutuyorum da eskiden şeymiş, bu düğün masrafı içinde işte ev döşeme falan filan da olurmuş. Şu an o öyle bir şey yok, çıkar onu aklından. Ev alayım mı? Belki alırsın yani. Abi ben bu düğünden 2 milyon lirayla çıkayım, eksi 2 milyon lirayla çıkayım diyorsan tabii ki. O eskidenmiş. Şimdi işte şurayı tut. İşte kuru pasta, limonata, işte ne bileyim düğün arabasını süsle, gelinlik, damatlık dedin zaten oldun kaç bin liralık. <clears throat> Liste burada demiş. Abi ne listesi kurban oldum. Nasıl bir liste atıyorsun bilmiyorum ama bloklanıyor yani. Zararlı olarak algılanıp. Negatif. Saçmalık o yüzden. Gençlerimizin evlilik ve çocuk konusunda ne kadar erken yol alırsa hayat güzelliklerini o kadar çabuk yakalayacaklarına doğrusu ben inanıyorum demiş. Ben inanmıyorum. Teşekkür. Ya tabii ki bu insanların kendilerinin bileceği iş arkadaşlar. Ne zaman evleneceksiniz, ne zaman çocuk yapacaksınız ama zor mu? Kesin. Hele bir çocuk bakmak şu devirde kolay mı? Aa, iyice dayılara döndüm değil mi? Hele şu devirde çocuk yapmak kolay mı ayol? Bezi sende, maması sende, kıyafeti sende. Abi nasıl bakacağım? Bir bez bile kaç lira olmuş anasını satayım. Yani ben şu an benim bir çocuk yapmam için köşede sırf o çocuğa ayrılmış muhtemelen bir yani en az bir 500 bin lira falan olması lazım. Yani belki 1 milyon hatta yani eğer çok şeysen. Ömrü boyunca yetecek. Oha falan değil arkadaşlar. Yani ömrü boyunca bunun eğitimi, gideri, cartı curtu hepsi onun içinde olacak yani. O çocuğun istediğini ona veremeyeceksem ben o çocuğu niye dünyaya getireyim, sefalet çektireyim abi? Yani mesela bizim ailelerimizde falan böyle bir düşünce yokmuş. Yapıp atmışlar ama işte bunun kreşi var, okulu var, gideri var, kıyafeti, yediği, içtiği, aldığı, gezdiği, eğitimi, her şeyi bunun içinde. Ondan sonra bizim çocuklarımız niye böyle oluyor? Baksana şuna, sence normal mi <laughs> yani? Olur. <clears throat> Yani ben bu arada bir karar verdim. Çocuk yapmak, gerçi zaten önceden de bu kararı sahiptim, konuştum. Yani çocuk yapabilmek için gerçekten hani çok zor, hiç sanmıyorum öyle bir şey olacağını ama dediğim gibi köşede bir çok ciddi bir para sırf çocuk için olması lazım. Bu arada bu para sırf çocuk için. Kendi hayatını geçindireceğin para falan o ayrı. Bu çocuk için, çocuğun hayatını gerçekten iyi geçirebilmesi için olan para. O yüzden ne diyorum? Aa, bu para bende olmaz. Ya da bu parayı ben çocuğa harcamam. Ben yapmam aga. Görüşürüz. Sen yapmayacaksan biz ne yapalım? Siz de yapmayın. Ama bu da tersine evrime sebep oluyor maalesef. Ki bunu ben söylemiyorum. Yani şöyle anlatılıyor. İşte eğitim düzeyi, hayat kalitesinin düzeyi düşük olan insanlarda diyor çokça üreme gözükülüyor diyor. Tamam mı? Mesela şöyle bir insan düşünün. Ya amına koyarım kadın getir lan şunu mu falan, hani böyle bir adam ve asgari ücretle geçiniyor diyelim kötü. 5 çocuk yapıyor. Atıyorum iki tane, atıyorum biri doktor, biri mühendis ya da öyle düşünün, bir tane meslek koyun kendi kafanıza göre. Bir çift düşünün, onlar ne yapıyor? Ay ben bu sorumluluğu alamam ya da bu çocuğu iyi geçindirmeliyim diye bir tane çocuk yapıyor. Ve tüm toplumun böyle şekillendiğini düşün. Böyle garip bir yere doğru da gidiyor. Bakalım neler olacak, neler bekliyor bizi. Var mı aranızda evlenecek olan? Baba yiğit. <laughs> Yani taşşaklı. <coughs> Hayır, yakın zamanda evlenecek olan bu arada, atıyorum yaza düğünüm var falan gibisinden. İleriden bahsetmiyorum. Seneye düğünüm var demiş bak Aduka. Allah kolaylık versin. 20 yaşındayım, 20 yıl sonra belki. Benim de bir 10 yıla falan ya. Ya bir de annemgil darlayıp duruyor, evlen evlen evlen. Ne yapacağım evlenip, çıldırdınız mı? 34 yaşındayım, evlilikten harbi korkuyorum. Bu saatten sonra iş gerek yok zaten abi. Bırak sal. Ne yapacağım bu saatten sonra evlenip? Ben takılırız <laughs> beraber gelirsin burada yayın mayın. Ben bir manat atayım demiş. Marka o 6 lira göndermiş. Eyvallah abi. Abi 9. sınıfım Almanca kitaplarımız bu hafta geldi. Haftaya sınav başlıyor demiş Batur. Kolay gelsin. Eğitim sistemimiz çok iyi. Bana, abi mevzu kız olup olmaması mevzusu değil. Hayır, ben yanlış mı anlattım? Kız olup yani bir partnerle vesaire alakası yok. Bu bakış açısıyla alakalı. Mesela ben evlenmeyi düşünmüyorum. Yani belki 35 falan oralarda, eğer o olmazsa da hiç evlenmem. Ve ben bunu kendi hayatımda bir eksiklik olarak nitelendirmiyorum. Bir eksiklik olarak görmüyorum. Yani evet, toplumda kesinlikle bu var. Oha evlenmedin mi? Niye evde mi kaldın? Şöyle mi böyle mi falan filan diye. Ama ben yani böyle müthiş ki aman olmazsa olmaz bir şey olduğunu düşünmüyorum.
O yüzden evlenmesem de olur yani. Çok büyük bir problem değil benim bakış açımda. Ha tabii ki adam vardır. Ulan ama koyayım askerden geleyim de falan diye de takılıyordur. Yani olabilir, o da onun hayatı, o da onun hayata bakış açısı. Yani hele hadi diyelim bir şekilde evlendim falan, çocuk. Çocuk çok korkutucu ya. Ben Altayır'a zor bakıyorum anasını satayım. Çocuğa nasıl bakacağım? İnsanı nasıl... Oğlum bir insan yetiştirmek... Ya bunu tabii ki çok normalleştirdik. Sürekli herkes seks yapıp çocuğu olduğu için ama çocuk bakmak çok değerli bir şey. Geleceğe bir şey bırakıyorsun lan orada. Yani zor. Bir de çok yorucu yani. Ki Kato akıllı bir çocuk mesela ki ama Sedat Gil bile yoruluyor. Sen bir de canavar bir çocuk, gerçek anlamda böyle uyumayan, bağıran, çağıran falan bir çocuğun olduğunu düşünsene. Isırırım lan onu. <laughs> Yat artık uyuyayım ya. Yat. 2 seneye evlenirsin. Valla annem 18 yaşından beri bana aynısını diyor. Bakalım hayırlısı ne olacak. Başka var mı okumadım? 1 2 3 bir link atmış Instagram'dan. Üzgünüz bu sayfaya ulaşılamıyor diyor kanka. Bozuk link geldi. Eyvallah. Bakalım millet evlenecek mi, evlenmeyecek mi? Bir tane tanıdığım var ama şeyden. Neyse adını falan vermeyeyim şimdi. Arkadaşlar okul okuyor daha üniversitede. Üniversitesinin bitmesine bir sene mi ne var? Çocuk evlendi. Şok oldum mesela. Yani dedim ki wow, bu ne güvendir. Anladın mı? Bu ne güvendir. Neyle geçineceksin? Evi nasıl tutacaksın? Kim bakacak? Ne olacak? Ne bitecek? Evet, Sercan Melis abla kalp. Senin yarrağını tutar tavana asarım orospu çocuğu demiş. Allah hidayet versin güzelim yani. Bilmiyorum kötü bir zaman mı geçiriyorsun? Böyle genel mi toksiksin? Ama böyle etrafa kötülük saçmak inan bana sana hiçbir şey katmayacak. Sen mi söylüyorum? Yani ben banlarım geçerim. 3 kuruşluk fikrinin de bende hiçbir önemi yok. Belki dava açarım, sen sürünürsün, anam babam beni arar. Onlara yazık olur. Yapma. Yani içini dışarıya böyle dökmek zorunda değilsin. Bilmiyorum niye bu hale geldiğini ama iyi bir insan olabilirsin diye düşünüyorum. Dene bir ara. Bu söylediklerim belki de bir kulağından girip diğer kulağından çıkıyor ama bir yerde aklına oturursa dene be abi.
Ben adama küfretsem ne olacak ki arkadaşlar? Önceden yapıyordum. Adam bana sövüyordu. Aa ben de senin ananı avradını falan. Ne geçti elime şimdiye kadar? Hiçbir şey geçmedi. Dava ettiklerim var. Ne geçiyor elime? Birkaç bin lira tazminat, onu da ben yemiyorum. Yani onlardan gelecek paraya ihtiyacımız yok çok şükür. Başka yere gidiyor. Burada yapabileceğim ne kalıyor? Adamla konuşuyorum ki belki kafasında bir ışık yanar ve böyle biri olmayı bırakır diye düşünüyorum. Ama bırakır bırakmaz. O onun bileceği iş. Allah ıslah etsin. Başka diyecek bir şeyim yok. <coughs> Aslancan demiş 25 yaşındayım, 3 senedir evliyim, bir tane kızım var, 4 aylık, ellerinden öper demiş. Mesela bak adam kurmuş düzeni ve memnun da. Allah ayırmasın abi. İnşallah ömrünüz boyunca mutlu olursunuz, zorluk görmezsiniz. Maşallah. Çocuk sahibi olmak çok tatlı ve çok güzel bir şey gibi geliyor kesinlikle. Yani orada hepimiz aynı fikirdeyiz arkadaşlar. Ama minik minik böyle senden bir parça falan kesinlikle, ama yani daha mantıksal düşünüp işte şu kadar şuraya gideri olacak. Böyle giderini hadi geçtim. Geçemezsin de hadi geçtim. Zorluklarını falan düşününce pek öyle gelmiyor ya. <coughs> Değişik biraz. Evet, önceden sövüyordum zaten, dediğim gibi bu kendi içimde bir yolculuğa çıktım ve bir değişime gidiyorum. Bu değişimin etkimi de bu. Ben o adama sövünce bir şey değişmeyecek çünkü. Bunun farkındayım artık. Niye söveyim ki? Bu çocuklar hep senden görüp öğreniyor Bahadır ama nasıl saygılı bir şekilde küfür edeceklerini <laughs> bilmiyorlar demiş. <laughs> Eyvallah abi. Bunu da geçtik. Hadi bakalım. Evet, var mı yeni linkimiz? Var mı arttıran beyler, bayanlar? Yeni haberler, yeni linkler. Bu ne? 13 yıldır evliyim. Vay Alaaddin abi hoş geldin.